Özellikle yaşının iyisi olmak, sağlıklı yaş almak, well-being, anti-aging uygulamalar son yıllarda herkesin ilgisini çeken, hekimlerin de, biz hekimlerin de oldukça zevkle takip ettiğimiz birçok seçenek sunuyor. Mezoterapi de bunlardan biri. Ben de Sağlık Bakanlığı onaylı mezoterapi resmi hekimlerinden biriyim. Mezoterapi bin dokuz yüz ellili yıllarda Fransız bir hekim Pistor tarafından özellikle keşfedilen, cildin orta tabakasına, dermise çok ufak miktarda gerekli ilaçların, vitaminlerin, minerallerin, destek ürünlerinin verilerek yapıldığı bir tedavi yöntemi. Ağrı mezoterapisi, kozmetik amaçlı kullanılan mezoterapi e, anlamında seçeneklerimiz, e, uygulama yöntemlerimiz ve buna yönelik yaratılmış özel solüsyonlarımız, e, karışımlarımız söz konusu. Mezoterapi e, özellikle e, anti-aging uygulamalarda çok geniş bir yer bulan destek tedavi yöntemidir. Mezoterapiyi düşünmenizi, yaşınızın iyisi olmayı e, öneririm. Metclinics olarak sizleri mezoterapi destek tedavilerine bekliyoruz.